Sumbas ilçemizin Çiçeklidere, Gaffarlı, Esenli grup yolundayız. Yapımı devam ediyor. 7,5 metre genişliğinde, 7 kilometre uzunluğunda bu yolumuz standartları çok yükseltilecek. Gerçekten köylerimize hizmetlerimiz hızla devam ediyor. Sıcak asfalt dökümü yapacağız ve bu yolumuz çok kullanılan bir yol, bir grup yolumuz. Aynı zamanda Bağdaş Yaylamız var. Bağdaş Yaylamız yazın özellikle çok hemşerilerimizin rağbet ettiği, yoğun olarak yaşadıkları bir yayla. Dolayısıyla bu yolumuzun yapılması çok önemliydi. İnşallah bu yolumuzu Nisan ayı içinde tamamlamış olacağız. Köy yollarımızda standartlarını geliştiriyoruz. İhtiyacı olan yollarımızı en kısa zamanda çalışmaya başlayıp yapıyoruz. Ben böyle etkili, verimli çalışan özel idaremizi tebrik ediyorum. Özel idaremizin İl Genel Meclis üyelerini, başkanını, genel sekreterimizi, mühendislerimizi, yol şubemizi kutluyorum. Bu grup yolumuzun yapılması çok önemliydi. Ben şimdiden bu yolumuzun hemşerilerimize hayırlı, uğurlu olmasını diliyorum.